Herkese merhabalar. Bugün yine Clash Royale oynuyoruz. Clash Royale'de 6. ligdeyiz. 7. lige çıkmaya çalışacağız. Bakalım neler yapacağız. Çok kötü eşleşmeler geliyor. Ben biraz oynadım. Bu parmakçıklarımı ısındırdım. Yani kötü maçlar geliyor. Kötü rakipler geliyor. Sadece anti geliyor. Yani öyle söyleyebilirim. Al işte mesela bir tanesi bir köpek. Mesela bu bir köpektir bu. Bilmeyen varsa sarmaşık. Böyle salak saçma bir şekilde savunuyorlar. Yani bilmiyorum. Sarmaşığı getiren kardeşimize seslenmek istiyorum. Getirme. <laughs> Getirme, getirme. Yüzüm güldü sayende ocağım söndü. Ne yaptı lan bu? Heyecanlandı galiba. Şimdi mini pekkası var, tamam mı? Bak biraz çıkarsın yavrular. Hadi yavrularım. Siz biraz önden gidin. Oha. Allah'tan çok asker biriktiremiyor. Biriktirirse ebemiz bellenecek. Yemin ederim sana. Ogi'ye bir tane vururdu yani. Yapardı. Yüzüm güldü sayende iki tane roket yedik. Fark ettiniz mi? Helal olsun. Minyon atacaktır bak şimdi. Minyonlarına minyon. Hadi bakayım. Atmadı lan. Uuu shit motherfucker. Yapacak bir şey yoktu arkadaşlar vallahi, kimse kusura bakmasın. Şöyle çekelim bakalım ne olacak. En az da arkasını yeterince süsleyemedi gibi düşünüyorum. 17 seviye mi? 15 değil bak, 17 seviye. Bunlar var ya ne vurur ne vurur. Ama çok iksir harcadı yine. Oğlum ben biniciyi atmadım mı? Binicim nerede benim? Hiç öyle bir şey yok kral.
Ya sen nasıl buraya vurdun lan piç? Yüzüm güldü sayende içim huzurla doldu. Orospu çocuğu yine gitti vurdu bak orada. Kazandım lan. Çok zor oldu ama bir Pekkacının da neydi lan bu? Bir golemcinin de amına <laughs> yaptık. Ne iğrenç bir maçtı. Ne iğrenç bir maçtı ama çok güzel oynadım. İğrenç olmasına rağmen bir ara daldım, ne oldu bilmiyorum. Kazandık mı? <laughs> Lan 10 dakika maç mı yapılır be hayvan? 10 dakika maç mı yapılır be hayvan? <laughs> 33 dakikadır maç yapıyorum ya. Jojo. Kaç dakika sürdü lan o maç? Ya vallahi çok enteresan maçlar geliyor ya. 3500'e kadar indirmezsen adam değilsin. Adam değilsin kardeşim. Adam değilsin. Kusura bakmayacağım. Adamın iki tane şeyi bizim bir tane biniciden daha fazla nasıl vuruyor bilmiyorum ya. Bak bu çok güzel oldu. Bak şimdi. Neden biliyor musunuz? Mega'yı bir atacağız. Direkt ortalarına gireceği için bunlar hepsi pert olacak. Ve üf daha da iyi oldu ama sol taraf yarra yedi. Sol tarafa elveda diyebiliriz. O yüzden burayı süsleyelim. Yapacak bir şey yok aga.
Sağ tarafı da alamadık. Oğlum nasıl alamadık ya? Oğlum senin iksirin niye bitmiyor? La bu adamın niye iksiri bitmiyor? Allah Allah. Play vermemiz kötü mü oldu bilmiyorum ama yapacak bir şey yoktu yani. Biraz agresif takılmamız lazımdı bir iksirde de adam bir iksirde nasıl yakaladı bizi bilmiyorum. Ya okların olması çok kötü ya. Abi yok ya vallahi baksana. Yok yok yani gerçekten yok. Yok üstüne yok yani. Bu kadar olunabilir. O kuleyi vermeyecektik. O kuleyi vermemiz bizim için her şeyin sonu oldu ya. Lan at! Allah rızası için hadi. Hadi binici. Neyse. Sakinliğimizi koruyalım. Vuramadı. Vuramadı. Onun o eline tüküreyim. Pikachu mu? Pika pika Pikachu. Pikachu. Allah ne oldu oğlum? İyi tahmin, iyi tahmin. Adam iyi vurdu. İyi vurdu. Oğlum bu hani bu gole neydi bunun ismi? Buna hani şey gelmişti, nerf gelmişti. Bu nerf mü yani şimdi? Böyle nerf'e tüküreyim. Adam 1000 vurdu lan. Sadece bir askerle. Bravo diyor. Soru işareti atalım. Bir soru işareti daha atacağım şimdi. İlginç. Salak gibi oynarsan yakalanırsın tabii. Bu kadar çok hata yapılabilir yani.
Da yine de vuramadık valla. Hani bir tane şeyle gelip daha fazla vurdu. Neydi onun ismi? Madenciyle. Yüzüm gülmedi sayende içim huzurla doldu. Zaten soldan yediğim için böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bunda galiba şey yok. Yanlış görmediysem. Yani reisi çözmeye çalışıyoruz. Bakalım ne anlatmaya çalışıyor kral. İlginç. Bravo. Oğlum biz nasıl geçemiyoruz bunu savunmayı ya? Tamam. Soldan geleceğim. Gel lan oradan. Kandırdım. Diğer taraftan gideceğim. Hı, aman akkodumun çocuğu seni. Nasıl siktin belanı? <laughs> Ağla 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 putperest piç, hadi konuş. Hadi bir sürü şey atıyordun Pikachu, ne oldu? Ne oldu lan Pikachu? Yoksun, görüntün kayboldu dostum. <laughs> Adamı bildiğin dolandırdım, kandırdım yemin ederim eşek. <laughs> Eli ayağı titredi. Bruce Wayne mi? YouTuber mı? Adamın yemin ederim eli ayağı titredi ya. 3 tane rahat vururuz. Evet. 3 tane vururduk yani rahat. Bugün adam direkt anti. Kasırga var ya, ondan dolayı.
Bu Pekka'sını durdururuz da bir sonrakini nasıl durdururuz bilmiyorum. Boku yedik sanki. Ne diyorsun bro? Oo, sarmaşık çok agresif. Oo shit motherfucker. Bu ne oğlum?
Let's make
Agresif dediğimiz şeye bak. Adam amına kuleyi aldı götürdü. Orospu çocuğu. Sen nasıl bu kadar çok iksiri yetiştiriyorsun?
You want to win a crown for me? <laughs> Really?
Yüzüm güldü sayende içim huzurla doldu.
Now
Yara yedik baksana. Uuu, hata yaptı daha geri çıkarak vallahi.
eyes on me.
Reis bir tane daha vursaydı niye orada durdun ki yani? Niye öyle bir şey yaptın? Vardır bir bildiğin diyeyim. Ne diyeyim? Oğlum bu nasıl bu kadar iksir şey yapıyor ya? Vallahi helal olsun. Ya hep şey yüzünden ya. Onu yine atacak. O yüzden ben hemen buradan giriyorum vallahi. Kusura bakmasın kimse. Abi yok, nasıl yeneceğim şimdi? Siz söyleyin arkadaşlar. Nasıl yeneceğim bu orospu çocuklarını? Nasıl olacak ya? Şuna bak. Vallahi bile siz söyleyin. Nasıl yeneceğim ben bu orospu çocuğunu? Söyleyin vallahi, diyeyim ki haklısınız. Şu şekilde yenebiliriz. Yok abi yok. Baksana şuna. Pekka'sı bitiyor. O zımbırtısı bitmiyor. Busu bitiyor. O su bitmiyor. Şimdi nasıl yeneceksin ki abi? Şuna bak. <clears throat> Ne yapayım aga, ne yapayım ya? Ne kadar saçma bir maçtı değil mi? Ne kadar güzel zevkli bir maç. Oh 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 oh. 10 numara maçtı ya. Alamazdık alamazdık. Sabaha kadar da oynasaydık alamazdık. Adamın desteği orospu çocuğu destesi. Bir maç daha atacağım lan. Burada bırakmayacağım lan. Burada bırakmayacağım lan. Lan burada bırakmayacağım. James geldi. Adamın yaptığı desteğe bak ya.
En az da asker biriktiremeyecek. Bak 3'ü gitti, 5'i gitti. Oo, adam var ya inanılmaz agresif oynadı. Oo. Ananı avradını. Şimdi bak ne yapacağız biliyor musun? Bak. Bunlar da geçsin bir. 6, 7. At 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 at. İlerle ilerle. Adam her şeyini kullandı. Git. Teşekkür ederim. <laughs> Ya bu ne ya? Neden ben ya? Adamı yakalayacağım diyorum, ben yakalanıyorum ya. Bu nasıl deste? Şuna bak. Bir de küçük bir şeyler de almış. Neyse ben en azından savunup saldırdım. Şimdi bak şöyle çağıralım bunları hepsini bir araya. Valla solu görmezden geleceğim gibi hissediyorum ben. Yapacak bir şey yok çünkü. Bak adam çok da öfke möfke de attı. Aa öfke şeyden lan. Öfkeyi şeye atıyor. <clears throat> Dur bakalım. Bir kere de ölme ölme. Bir kere de ölme be cadı aman ki. Son şeyleriyle attı ama. Bak şimdi şöyle hemen atalım. Belki vururuz. Belki vurduk. Şöyle de atalım. Tamam. Şimdi bu tarafa doğru kayalım artık. Ey zıplasana, sen salak mısın? Bu niye zıplamadı? Mal. Oğlum sen salak falan mısın? Salağın zıplaması gerekmiyor muydu? Allah Allah. Ne garip garip maçlar oynuyorum ben ya. Tüm geri zekalar <laughs> beni buluyor. Olsun, kazandık, bu kadar yeter. Vallahi yoruldum. Bir tane daha maç atarsam herhalde kalpten gideceğim. Yeter. Beni izleyip destekleyen herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Yarın yeni günde yeni umutlarda görüşürüz. Umarım yarınız bugünüzden daha güzel olur ve her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok dikkat edin. Bye.